Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu güzellikler şöyle bakın, harika türler geldi arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim, aglonema <laughs> gelmedi daha. Onu bekliyorum. Elden teslim edeceklerdi herhalde sanırım. Kargoyla mı gönderecekler bakalım. İnşallah onlar yarın gelir arkadaşlar. Bu güzellikler geldi. Bugün 3 tane paket aç aç aç. <laughs> Anca bu saat yani. Saat 5 oldu arkadaşlar. Bir yorgunluk kahvesi içtim. Dedim şöyle akşam olmadan bu güzellikleri paylaşayım gündüz vaktiyle. Bunlar dua çiçekleri, şöyle turuncu renkte çiçek açan ve hepsinin üzerinde çiçekleri var arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Bu şekilde. Hepsi köklü. Ben kök ayrımı yapmadım arkadaşlar. Bu şekilde aldım. Hepsi çiçekli. Hepsinin formu çok güzel. Kaçırmayın diyorum. Yapraklarında hiçbir sıkıntı yok. Gayet güzel ve sağlıklı. Bu şekilde arkadaşlar. Böyle tekli tekli bunları saksılara tabii ki geçireceksiniz. Böyle küçük saksılarda olmaz. Bunlar 200 TL arkadaşlar fiyatları. Bakar mısınız şu güzelliklere? Bundan bir tane Filiz ablacığım istedi. Onu ayıracağım. Şöyle yonca istedi. Yonca da ayırayım. Şurada dursun bir tane. Her yer batkın arkadaşlar. İnanın her yer. Şundan Güzide ablacığım istemişti. Onu da ayırayım. Şu türden. Bir tane de Güzide ablacığım şöyle bir milli istemişti. Şunu koyalım. Milliler de geldi arkadaşlar. Şöyle bakın şu güzelliklere, harika. Şöyle beyaz, dolu dolu, sarı. Bunlar böyle bol çiçek açan türlerden. Şöyle cinsleri o şekilde yaz kış arkadaşlar sürekli bakın zaten görüyorsunuz. Bu mevsimde ne kadar güzel. Yani yaprağından çok çiçekleri var. Böyle bu şekilde. Bunlar 150 TL arkadaşlar. Şöyle bakın papatya gibi çiçekleri var. Harika. Bakın her yeri dallı budaklı arkadaşlar. Her yeri çok güzel formdalar. Şöyle bakar mısınız? Her yerinden patlamış. Yani bunu bahara yaza düşünemiyorum. Kocaman olur. Dolu dolu bir saksınız olur. Bunlar 150 arkadaşlar. Bunlar 200. Şöyle çok uzatmayacağım videoyu.
Telefon çünkü kapanıyor, dayanmıyor inanın. Grupta zaten paylaştım. Çiçeklerin çoğu satıldı. Özellikle sukulentlerin. Bunlardan da tabii ki gidenler oldu. Artık yerim kalmadı arkadaşlar <laughs> inanın. Bunlar da yonca biliyorsunuz, şans yoncası. Şöyle bu güzellikler de geldi. Hem yaprağıyla çok güzel hem de çiçekleri çok güzel bunun. Çoğunuz biliyorsunuzdur. Bakın bunları da kök ayrımı yapmadım. Bunlar da bu şekilde aldım. İnanın benim için de çok kolaylık oluyor. En azından uğraşmıyorum. Hani kayıp yaşamıyorum. Böyle güzel, sağlıklı. İnşallah böyle bundan sonra hep böyle olsa bulabilsem. Şöyle bakar mısınız? Çok güzeller arkadaşlar. Yani kaçırmayın. Şu şekilde 10 adet almıştım. Zarife abla da istemişti. Ona da ayıracağım. Bundan yoncudan istedi. Ayıracağım. Tamamdır. Yani bir tane de şey istedi. Damla istedi. Yani iki tanesini ayıracağım. Şöyle Zarife ablayla Damla'yı ayıracağım. Şöyle arkadaşlar. Aman bu da devrilmez inşallah. Yerim yok. Buraya koymak zorunda kaldım. Yani elimde 1, 2, 3, 4. Bakayım ayırdım. Ha, Bilge ablacığım da istemişti. Ona da ayıracağım tabii ki. Yani elimde şu anda arkadaşlar 3 tane var. Kaçırmayın, gerçekten çok güzel yoncalar. Hem fiyat olarak da hem böyle form olarak da çok güzel. 100 TL arkadaşlar. Şunlar var. Bunlar çok hoşuma gitti. Bunlar hem balkon hem saksıda yetiştirebilirsiniz. Hem de şöyle bahçenizde çok güzel dekoratif bir çiçek türü arkadaşlar. Bundan da Güzide ablacığım aldı. Şöyle bakar mısınız? Şöyle verigata türünden hem çiçek açıyor. Şöyle bakın. Çok güzeller. Aman devrilir mevrilir de <laughs> şöyle koyayım. Bunlar da 100 TL arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın yakından. Bazen kamera güzel çekmiyor. Şöyle bakar mısınız renginin güzelliğine, hem de çiçek açan bir tür. Şöyle hani kol atarak çoğalıyor, büyüyor. Hani dalından üretimde yapılabiliyor. Yaz kış dayanıklı bir tür. Dediğim gibi bahçe çiçeği, balkon çiçeği arkadaşlar. İç mekan çiçeği değil. Şöyle bunlar da bu şekilde. Şu kızlarıma tekrar bakın arkadaşlar. Çok tatlılar. Yaprakları harika. Yani o kadar güzel ki kadifemsi bir yaprağı var zaten. Hem çok sağlıklılar, yani kaçırmayın bu türlerden.
Bunlar da aynı şekilde gerçekten çok memnun kaldım. Ve her zaman memnun kaldığım bir yer zaten. Böyle her zaman güzel çiçekler gönderiyorlar sağ olsunlar. Yani hakkını veriyorlar. Böyle bunlar da farklı yerlerden, bu da farklı <laughs> yerden geldi. Millilerde dediğim gibi yani 3 yerden ayrı ayrı kargolar geldi arkadaşlar. Bunlar 150. Bunları da Meryem ablacığım istedi. Yonca istedi. Şöyle şu sukulentlerden istedi. Şundan ayırmıştım evet. Şundan bir tane şöyle bir tane ayıralım. Bunu da Ayşe Hanım istedi. Şöyle ayırayım. Ayşe Hanım'ın tabağı. Arkadaşlar bugün mesaideyim gece. <laughs> Akşamdan başlayacağım paket yapmaya. Dedim şöyle erkenden bir video çekeyim. İstediğiniz bir tür varsa ayırabilirim. En azından paket yapmadan arkadaşlar. Şöyle şunu da Meryem ablacığım istemişti. Şu türden bakın, şu çok güzel. Şöyle para ağacı verigata arkadaşlar. Şöyle kenarları bakın renkleniyor. Şöyle alacalı. Çok güzel bir tür. Bundan istemişti. Bundan bir tane daha söyledi ama hangisini bilmiyorum. Unuttum. Bakarım ona da. Şöyle buz çiçekleri geldi. Daha paketlerini açamadım. Zamanım olmadı. Dediğim gibi şöyle bir şekerim düştü. Karnım acıktı dedim bir kahve içeyim. Bakın arkadaşlar bu da çok tatlı. Şöyle bundan bir tane var. Hani isteyenler varsa zaten paketini açmadan zaten kargolayacağım. Şöyle şey yaparım. Şu da bakın dolu dolu arkadaşlar. Sedum şöyle sarkan bir tür, uçlarından çiçek açan bir tür. Bunlar kivi. Bakın kivinin güzelliğine. Bu çift rozetli. Bakın şurada da bir tane bebeği var. Yani üçlü. Belki yine vardır. Bilemeyeceğim. Şöyle bakın bunun da bebekleri var arkadaşlar. Dediğim gibi açmadım, kivi bunlar. Şu da tek. Bakın bu da çok güzel. Çıtı pıtı şöyle. Harika ya. Gerçekten muhteşem bir şey yani. Şu şekilde çok tatlı yani rengi yeşille böyle kırmızının bir arada uyumu harika duruyor. Kenarları kırmızı, dolu dolu arkadaşlar. Bakın dolu dolu. Bunlar 50 TL.
Buz çiçekleri de aynı şekilde. Yani tek dallı değil. 2-3 gövdeli falan. O şekilde. Böyle arkadaşlar bu tek, bu tek geldi. Onlardan çünkü birer tane vardı, seçtim. Şunlar bunun 3 tane kalmış. Kiviler var. Buz çiçekleri. Bunlar da titubanslardan arkadaşlar bunlar var. Şu güzellikler <clears throat> bunlar var arkadaşlar. Bakın o kadar güzel bir rengi var ki. Böyle turuncu mu desem, kiremit rengi mi desem. Böyle gül formunda çok tatlı. Bunlar 50 TL arkadaşlar. Şöyle. Telefon iyi çekse. Şöyle bakın. Şöyle pudralı, mavi içi, mavi pudralı, dışı şu şekilde. Böyle kiremit rengi, turuncu gibi bir renk. Şunlar Çinlilerden bu kadar kaldı elimde. Bunlar da bitti bitecek yani, kaçırmayın. Bunların devamı yok zaten. Böyle bakın parlak parlak çok tatlı. Bu da turuncu oluyor. Bu pembe. Şunlar da şeker kızlar arkadaşlar. Çok tatlılar. Şimdi şöyle bayağı bir sukulent <laughs> gelmişti. Yani kalmadı diyebilirim arkadaşlar. Şundan biraz fazla almıştım. Çünkü ilk defa gelen bir tür. Çok hoşuma gitti. Böyle etli yapraklı, katlı katlı. Bu da çiçek açan bir tür. Çok güzel. Şöyle aranjmanlarınızda gerçekten harika durur. O yüzden biraz fazla aldım bundan. 15 tane geldi. Yani bundan bilene kalmadı gibi bir şey. Şuraya da koymuştum. Onları da buraya alalım. Şöyle bakın. Bunlar da çok tatlı. Böyle her zaman beğendiğim, sevdiğim türleri alıyorum. Şöyle bakın arkadaşlar, çok güzel. Bunlar da. Bir de şu tür var. Bu özel arkadaşlar. Bu variegate türünden bakın. Bundan da son bir tane kalmış elimde. 5 tane gelmişti. Şöyle bakın çok tatlı. Bu şekilde. Bunun fiyatı farklı arkadaşlar. Bu 80 TL fiyatı. Çok tatlı bir şey. Şunlar zaten 50 aynı fiyatta. Bakın bunlar bu sefer gerçekten çok güzel. Hani böyle dolu dolu dolgun formda geldi. Daha da güzel oluyor bunlar. Benim de var bundan. Bakın yanında bebeği de var.
Bu şekilde arkadaşlar. Şunu mu istemişti Meryem ablacığım? Emin değilim. Sanırım şunu mu istedi bilmiyorum. Bir anda inanın unutabiliyorum işte. O an ayırmam gerekiyor hemen. Şimdi dedim bir video çekeyim. Yayınlanması da uzun sürüyor. Ondan sonra bakacağım kimler ne istedi. Tekrardan ayıracağım. Yani bayağı bir çeşit gelmişti, kalmadı arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi şunlardan var bolca bu türden. Bakın bu da çabuk çoğalan bir tür ve içinden şöyle yeni bebekleri geliyor. Görüyorsunuz. Bakın şöyle içinde bebekleri var arkadaşlar. Çok tatlı rengi var. İnşallah bundan köye de götüreceğim. Çoğalsın orada. Güzel güzel saksılar dolsun. İstiyorum gerçekten. Öyle olsa daha uygun veririm zaten. Biliyorsunuz. Şöyle hani kendi üretimim olsa hani arkadaşlar hani uygun vermeye çalışıyorum zaten. Şu inşallah bakalım. Yapraktı, çelikti, böyle biraz çeşit yapmak istiyorum açıkçası. Köyde çoğalsınlar, büyüsünler istiyorum. Seviyorum zaten hani böyle sukulentleri de. İnşallah bakalım. Olursa zaten seneye artık <laughs> biraz daha hani hesaplı olmuş olur. Hani bazı türlerden güzel üretebilirsem. Şöyle şundan da istemişti. Filiz ablacığım şundan da istemişti. Şöyle bir tane güzel koyalım. Böyle 70 TL arkadaşlar. Mor kadife çiçeği bu. Böyle 70 TL. Bir de buz çiçeği istemişti. Evet. Şöyle bakalım. Hepsi güzel de. Şunu mu koysam? Şunu koyalım. Bir de bunu eklerim. Şöyle şurada dursunlar. Şöyle arkadaşlar. Varsa bir istediğiniz tür. Bunları biliyorsunuz zaten. Aglonemalarım. Yani gerçekten kaçırmayın arkadaşlar. Fiyat olarak çok uygun. Öyle diyebilirim. 200 TL. Şöyle 200 TL. Şöyle 100 TL'lik var. Bunlar var. Bunlar da 200 TL. Peperemio. Şöyle arkadaşlar. Dua çiçeklerim var. Dolu dolu bakın saksı 200 TL. Şöyle 150'likler var. Şöyle 300 TL arkadaşlar. Bakın çok güzel. Yaprakları da çok güzel. Şu yeni yaprak olduğu için biraz açık renk tabii ki şu anda. Şöyle bakın çok güzeller. Bunlar 302 tane var. 300'lük. Şöyle yoncalardan da kaçırmayın. Çok az kaldı elimde.
Bu son bir tane zaten. Şöyle sepet isteyenler varsa gerçekten çok uygun fiyat arkadaşlar. 200 TL'ye yani şöyle üçlü sepet. Yani şok gibi bir şey. <laughs> Bedava gibi bir şey yani. Gerçekten kaçırmayın. Hem boyut olarak da çok güzel. Büyükler yani, küçük değiller. En küçüğüne zaten şu saksıyı, onluk saksıyı en küçüğüne koydum. Düşünün şu var, şu var. Daha büyük. Şöyle hem içi korumalı. Şöyle yeşil aglonemam var. Şurada dün akşamdan Yurdagül Hanım'a ayırdıklarım. Gündüzde gelenlerden ayırdım. Şuraya koydum şimdilik. İnanın yerim yok. Yani her yere çiçek sıkıştırıyorum. Yani şunlar hep gidecek olanlar. Bu akşamdan inşallah hepsini ayarlayıp paketleyeceğim arkadaşlar. Çiçeklerinizi dediğim gibi şu da Güzide ablamın. Bunu da alayım buradan. Varsa eklemek istediğiniz bir şey şöyle tekrar göstereyim. Şeflere var iki tane. Bu da çok güzel. Şöyle bakın dolu dolu bunlar. Şöyle şeker kızlar. Bu titubans her zaman gelen bir tür değil, söyleyeyim. Belki biraz fiyat olarak yüksek gelmiş olabilir ama arkadaşlar gerçekten yani çok pahalı bir tür. Yani variegatı olduğu zaman değişiyor yani fiyatları. Şöyle daha güzel renk alıyor aslında. Çok da su sevmiyor. Şöyle tombik yapraklı.